Uygulama on. Bu uygulamayla WordPad programıyla yazılı bir metne temel biçim özelliklerinin uygulanması amaçlanmıştır. WordPad, Windows X P işletim sisteminin kelime işlemcisidir. Bu programla belgeleri oluşturup düzenleme, görüntüleme ve yazdırma işlemleri yapılandırılır. Şimdi ise örnek uygulama için istenilen işlemleri sırasıyla yapılandıralım. Önce WordPad programı çalıştırılır. Başlat, Tüm programlar, Donatılar, WordPad seçeneği tıklatılır. Metin yazılır. Başlık metnini biçimlendirmek için başlık seçilir. Biçim menüsü seçeneklerinden yazı tipi grubu, yazı tipi seçeneklerinden Bodoni M T Black yazı tipi seçilir. Boyut seçeneklerinden yazı boyutu yirmi seçilir. Paragrafları biçimlendirmek için paragraflar seçilir. Biçimlendirme çubuğu seçeneklerinden yazı tipi Calibri, boyut seçeneklerinden boyut on bir seçilir. Yazı tipi rengi ile her paragrafın yazı rengi istenilen renkle değiştirilir. Alt başlıkları biçimlendirmek için alt başlıklardan kırmızı seçilir. Yazı tipi açılır listesinden Comic Sans M S, boyut seçeneklerinden yazı boyutu on iki, kalın ve altı çizili özellikleri uyarlanır. Bu özellikler bütün alt başlıklarda uygulanır.